Bismillah elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah Fıkıh ve kanun kavramı olarak reşitli, Reşit ne demektir? Reşit, işte bu reşittir değildir Deniyor bir isim olarak da kullanılıyor ama Bir kanun kavramı bir fıkıh kavramı olarak Reşit ne deniyor Sorusunda deriz ki insan Doğuyor Bebek oluyor Çocuk oluyor Genç oluyor yaşlanıyor ve ölüyor. İslam insana ya ihtilam olduğunda yani kız ve erkekliği ihtilam olarak, baliga olarak, aybaşı olarak kesinleştiğinde veya 15 yaşını doldurduğunda artık bu adamdır, bu bayandır diye karar veriyor. Dinimizin kuralı bu. Ancak bundan sonra da din konusunda ve sosyal hayat konusunda yani özellikle de mali işlerde ve ibadet konularında reşit olup olmadığına da bakılıyor. Ne demek reşit? Yani bu olgun bir insan gibi malı dengeli kullanıyor, çarçur edem etmiyor, ibadetleri ki mümin kimliğini anlayarak bilerek yapıyor. Yani zeka özürlü, zihin özürlü değil demek. Şüphesiz bunun yüzlerce katmanı olabilir. Ama genelde reşit insan zeka özürlü, zihin özürlü olmayan insan demektir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.